Duada bulunanlar arasında bilhassa şu kimselerin duası evveliyatla kabul edilir. 1. Adaletli hükümdarların duaları. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde, "Üç sınıf kimsenin duasını Cenâb-ı Hak reddetmez. Hak Celle ve Alâ Hazretlerine çok zikredenlerin duasını, mazlumun bedduasını, adaletli hükümdarın duasını" buyurmuşlardır. 2. Mazlumun bedduaları. Bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Üç kimsenin duası şüphesiz kabuldür. Mazlumun duası, yolcunun duası, anne babanın evlat hakkında olan duaları" buyurulmuştur. 3. Anne babanın evladına yaptığı dua. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde anne ve babanın evladı için yaptığı dua, peygamberin ümmeti için yaptığı dua gibidir buyurmuşlardır. Hadis-i şerifte ilave olarak annenin evladına şefkati daha fazla olduğu için annenin duası daha süratlidir buyurulmuştur.